Herkese merhabalar tekrar. Umarım sesim iyi geliyordur. Yaklaşık kırk kişi bizimle olmayı tercih ettiniz. Müteşekkiriz. Ben çok kısa bir giriş yapacaktım. Fakat Mustafa Kemal Bey o kadar çok şey konuya değindi ki ister istemez açılan o parantezlerin bazılarına değinmeden geçemeyeceğim. Şimdi efendim ben aslında bir bankacıyım. yirmi altı yıldır bankacıyım. Yatırım bankacısıyım. Aynı zamanda da yaklaşık yirmi yıldır koçluk ve mentorlukla, bireysel gelişimle, psikolojiyle ilgileniyorum. Bu Avrupa Koçluk Mentorluk Konseyi adı Avrupa olsa da dünya çapında mentorluk ve koçluk konusunda dünyadaki en muteber iki profesyonel kurumdan biri. Her konuda biliyorsunuz bir Amerikalı var, bir Avrupalı var. Bu Avrupalı olan. Onun bu dönem dünya başkanıyım. Daha önce Türkiye başkanıydım. Bir dönem daha seçildim. Bir üç dört yıl daha bu konuya hizmet edeceğim. Bu konuda konuştuğumuz konular dünyanın her yerinde gündemde olan konular ve yaklaşımlar tahmin edeceğiniz gibi değişik. Şimdi başlığa baktım, dört tane kavram var. İnovasyon, rekabet, hadi rekabetçi kalkınma ve mentorluk. Şimdi çok geniş, yani çok konuya dokunuyor. Ben arzu ederseniz nokta atışlı birkaç saptama yapacağım. Zaten bizi dinleyenlerin önemli bir kısmı galiba bizim bu eğitimden geçmiş arkadaşlar. Onun için mentorluk üzerine tekrar e, uzun bir şeyler söylemeyeceğim. Ama ilk defa bizimle olan mentorluk hakkında belki biraz önce de bazı kavramlar karıştı. E, yine de bazı şeylerin altını çizeceğim. Ama bakın şimdi ilk önce birkaç yerden başlayayım arzu ederseniz. Ee, bu arada doksanlı yılların başı Milli Prodüktivite Merkezi'nin büyük ödülünü kazanmıştım bir projeyle. Ee, öyle de hani C V'mde değer almıyor, unuttum, eklemem lazım. Ee, aslında ben bir mühendisim, endüstri mühendisiyim. Ve biz endüstri mühendisliği okurken hep sanayi odaklı okuduk. Ee, ama devir değişti. Büyük bir iddiada bulunacağım. Ee, belki yeri değil ama hani birazcık heyecanlandırayım dinleyicileri. Tarımın on dokuzuncu yüzyılda başına gelen, sanayinin bence yirmi birinci yüzyılda başına gelecek. Yani yüz yıl bittiğinde toplam istihdamı belki de sadece yüzde üçü sanayide çalışacak. Çünkü bütün indikasyonlar onu gösteriyor bize. O zaman sanayiye dayalı istihdam politikaları aslında bence sorgulanmalı ama bu beni aşan konular. Hani söyleyip kaçıyorum. Şimdi esas uzmanlık alanıma gelirsem. Şimdi efendim verimlilikle ilgili, pardon inovasyonla ilgili o kadar çok verimlilik lafı geçtik aslında konumuz inovasyon. İnovasyonda bazı mitler var, bazı öyle olduğu düşünülen yanlışlar var. Bakın birinci yanlış şu.
Bir böyle deha çıkacak, o deha bir şeyleri değiştirecek ve inovasyon olacak. Yok böyle bir şey. İnovasyon günümüzde takım oyunu. Hem de inovasyon sadece bir kişinin, bir merkezin, bir takımın, bir coğrafyanın değil, dünyada bütün bu oyuncuların birbiriyle interconnected olduğu, birlikte oldukları bir takım oyunu. Bu on yıl ilk defa bütün dünyanın connected, bağlantılı olduğu on yıl. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim. Yani Zoom boşu boşuna elli milyar dolar piyasa değeri olan bir şirket değil. İki, yaklaşık yirmi beş milyar makine birbiriyle bağlantılı konuşuyor. E yaklaşık sekiz milyar insan da birbiriyle bağlanıyor. Ben şu an Amsterdam'dayım. Nerede olduğumun hiçbir önemi yok. Click and link yapıyorum, sizinle beraberim. Öyle olunca bütün inovasyon da aslında dünya genelinde oluyor. İki, inovasyon çok büyük adımlarla olur. Bir şey yapılır, dünya değişir. Yok efendim, yani Steve Jobs tamam bilgisayarı icat etmedi, telefonu icat etmedi. Ondan önce video streaming, müzik streaming de vardı. Ama küçük şeyleri bir araya getirerek hayatımızı değiştirdi. Şans. Birçok empirik çalışma var. Biz de destekliyoruz. University of East London'da falan beraber ortak yaptığımız çalışmalar var. Şans faktörü neredeyse yok gibi. Benim ilk mentorum, ilk bankacılığa başladığımda e, amirim, rahmetli Kayra Bey. Kayra Bey'in şöyle bir lafı vardı. E, fırsatların peşinde koşulmaz derdi. Sen hazırlığını yaparsın, hatta şöyle derdi, siperini kazarsın, beklersin, fırsat kucağına düşer derdi. Şimdi bizim burada konuştuğumuz o fırsatları kucağımıza düşmesini sağlayacak o sistemleri yaratmak. Böyle inovasyon rahat düşünce, bir boşluk içinde ne olduğunu bilmeden ortaya çıkar. Hayır, inovasyon daha çok yapılandırılmış süreçlerin sonunda geliyor. Belli merkezlerde olur, yok aslında bir yaşam tarzı, onu mentorluğa bağlayacağım. Yani ben gideceğim, o binanın içine gireceğim, orada inovasyon yapacağım ama oradan çıkacağım, ondan sonra hep eskiye olduğu gibi tekrar edeceğim, onu koruyacağım. Yok öyle bir şey. Yaşam tarzı, düşünce tarzı. Sorguluyorsanız hayatı her yerde sorgularsınız. Sadece bir inovasyon merkezinde değil. Çok maliyetli bir iş değil efendim. Hiç de çok maliyetli bir iş değil. Hatta hiç maliyetsiz çözümlerle çok güzel ilerleniyor ve inovasyon sadece burada konuştuğumuz gibi sanayi alanında değil, bütün hayatın her anlamında bir şey daha farklı, katma değeri yüksek yapabilmekten bahsediyoruz. Öyle yetenekli insanlar, müthiş fikirler değil, bazen çok küçük adımlarla çok güzel şeyler ortaya çıkabiliyor. Yani diyeceğim, inovasyondan bahsediyorsak aslında işin temeli bir tutum. İnovasyona açık, değişime, yenilikçiliğe açık insanlarla insanları yaratmak. Şimdi oluşturmak. Burada aramızda mentor arkadaşlar var. Burada anladığım kadarıyla mentee olarak bu programdan faydalanacak sanayicilerimiz var. Her şeyden önce inovasyona dönük olarak, katma değeri yüksek bir ekonomiye dönük olarak özgüvenimizi, tutumumuzu geliştirmemiz gerekiyor.
Eğer ki yaptığınız işleri huzurlu ve sağlıklı, daha uzun bir süre yapacağınıza ve bu yaptıklarınızdan da yeterince bir gelir elde edeceğinize inanıyorsanız boşuna bu inovasyondur, mentorluktur falan gibi şeylerle hayatınızı zorlaştırmayın diyeceğim. Ama biliyorsunuz ki öyle bir şey yok. O kadar hızlı değişiyor ki işte Kanye West Amerika başkanlığına aday oldu geçen gün. Bugün geri mi çekildi, devam mı ediyor bilmiyoruz. Düşünsenize Kim Kardashian First Lady olacak falan. Her alanda bu var. Yani bir şirketin bugünden yarına var olmasının garantisi yok. E bunu bile bile ben olduğum yerde aynen kalacağım. E, Atamdan gördüğümü aynen uygulayacağım. E, Bu bir tercih. Bu tercihte olan arkadaşlarla lütfen hiç e, zaman da kaybetmeyin, enerji de kaybetmeyin. E, Çünkü zaten etkileri giderek çok hızlı yok olacak. Ama eğer ki bir tünelde olduğunuzu hissediyorsanız ve tünelin sonunda da ışığı göremiyorsanız o zaman bence yapılacak en doğru şey doğru yerdeyiz hep beraber. Birbirimize o bilinmeyende güvenli olduğumuz, güvenle yeniliklere bakacağımız bir alanda tutum geliştireceğiz. Ne yapacağız mentorluk? Şimdi efendim birinci şey, hızlıca mentorluktaki ana çizgileri çizeceğim. Mentorlukta tavsiye vermek yok. Bu oyun bozan bir şey değil mi? Yani mentorluk deyince aklımıza ilk gelen şey problemi çözeceğiz. Efendim biz ona dantör diyoruz, danışman mentor. Problemleri çözen insan. Problemleri çözebiliyorsanız zaten siz o şirketi kurun, siz başarılı olun, sanayici olun, para kazanın. Ne güzel dünya bundan faydalansın. Esas bizim görevimiz o tavsiyeleri paylaşıp geri çekilmeyi bilmek. Yani o tavsiye eğer doğru bir tavsiye ise onu sahiplenen menti onunla güçlenecek, büyüyecek ve onun başarısı olacak. Eğer bu yanlış bir tavsiye ise ve yine de sahipleniyorsa o hatalardan öğrenecek. Ama mentorum dedi yaptım, mentorum dedi oldu, mentorum dedi olmadı. Menti hiçbir şey kazanmıyor ki. Mentorun özüne aykırı. Onun için tavsiye verirken bir formülüm var. İzin verirseniz paylaşayım. Gördüğünüz doğruyu paylaşmak zorundasınız. Paylaşın. Sonunda bir durun, bir virgül koyun, bir nefes alın. Desem ne dersin deyin. Bu işe gir, bu işten çık, buraya üretim yap, buraya bir makine daha koy, buradan işte bilmem ne yap, şöyle bir P R yap, dijital marketing yap, şu üretim, virgül, desem ne dersin deyin. Çünkü insanların verdiği kararların içselleşmesi için kendi içindeki bariyerleri aşmaları gerekiyor. Şimdi haddimi aşarak bir yorum daha yapacağım. Bu bazı projelerde daha önce görev aldım Türkiye'de ve şunu hissettim. Çok stereotip konuşuyorum şu an. Yani gerçekten sözüm meclisten dışarı ama bir gözlemi paylaşmak zorundayım. İş adamıyla akademik dünyanın uyumu maalesef kolay olmuyor. Neden? Merak ettim. Çünkü iş adamı genelde okuldan erken ayrılmış. Çok az akademisyen iş adamımız var. İş adamı dediğiniz hatta okulda başarısız olmuş ama hayatta başarılı olmuş arkadaşlardan oluşuyor. Akademisyen de onların gözünde e, Yani gidip para kazanıp başarılı iş adamı olacağını akademisyen olmuş. Şimdi bu güçlü ön yargılar. Eğer bunlar varsa kalıp olarak zaten bir iş adamının bir akademisyenden tavsiye alması, bir akademisyenin iş adamının dünyasını anlaması mümkün değil. Yani mentor olarak yapacağımız şey aslında yaşadığımız ortamdaki bizim dikkatimizi çeken figürlerin konuşulmayan o hani salondaki fil denir ya, İngilizceden bir tercüme bir deyim, dile getirilmemiş bariyerlerin farkındalığını arttırmamız. Çünkü o bariyerler oldu, olduğu sürece, yani bir insan aslında yönetişime değindi Mustafa Kemal Bey, işte iyi iş gücüne değindi. Eğer ki siz yönetici olarak, siz patron olarak her şeyi siz karar veriyorsanız, insanların hata yapmasına izin vermiyorsanız, yeni gelen fikirleri sürekli sorguluyorsanız, e zaten niye o insanlar sizinle çalışsın ki? Onların yerine zaten günün birinde bir robot koyacaksınız, onu da biliyorlar. Bakın, çalışılmak istenen markalar, şirketler analizleri yapılıyor, yarışmalar yapılıyor. Orada maalesef pek KOBİ'ler yer almıyor. KOBİ'ler beraber yer almıyor. Buradan bir feyz almak, bir akıl almak lazım. Sorun sadece para kazanmak, yüksek maaş ödemek değil. İyi profesyonel, iyi yönetici hangi şirketi niye seçiyor? Buna bakmak lazım. Mentor olarak altını çizmek istediğim birkaç şey var. Bir, merakınızın yüksek olması. Merak. İnovasyonda, rekabetçilikte, hayatta, huzurlu bir hayatta merakla geliyor. Eğer bir şey aynı şekilde yapmaya devam edecekse yapılsın. Biz de mentorluk yapmayalım. Ama merakınız, sizin merakınız değil, mentinizin merakını nereye odakladığı çok önemli. İki, biliyorsunuz soru sorma ve dinleme. Soruyu ne olur kendi merakınıza hizmet eden sorular sormayın. Kişinin o konuyla olan farkındalığını arttıracak sorular sorun. Ki o sorudan sonra bir sessizlik olsun, göz bebekleri böyle boşluğa baksın, karşınızdaki kişi bir düşünsün. Daha önce fark etmediği bir şeyleri fark etsin ve dinleyin. Sessizliği dinleyin, söylenmeyeni dinleyin. Dinlerken hangi duygular ve düşünce kalıpları gündeme geliyor onları dinleyin. Ve kendi iç sesinizi dinleyin, vücut dilini dinleyin. Karşınızdaki kişi bir şey anlatırken farklı, değişik bir vücut dili kullanıyorsa oradaki çelişkiyi görmeye çalışın ki yansıtın. Yargılamanız gerekmiyor. Sakın yargılamayın. Biraz önce bahsettiğim akademisyen iş adamı anlaşmazlığında ön yargılar ve yargılar var. Gerek yok. Önümüze engel bunlar. Hep beraber aynı ulvi hedefler için buradayız. Mustafa Kemal Bey çok güzel özetledi. Bu sadece bize, size değil, topluma, küresel olarak dünyaya dokunan bir şey. Buradaki tutumun açık tutum olması çok önemli. Sonra değişim imkanları. Değişim imkanını gördüğünüz anda lütfen buna bir ayna tutun. Bir şey daha farklı yapılabiliyorsa, siz bunu keşfettiyseniz sadece gösterin ve geri çekilin. Bakalım oradan bir fikir çıkacak mı? Bir şeyler tetiklenecek mi?
Çağımız işbirliği çağı. Bu kadar sekiz milyar insanın birbiriyle connected olması, bağlı olmasının doğal sonucu işbirliği. İşbirliği, bu konuda hatta makalem var, Bloomberg'de yayınlandı. İşbirliği yapanları iyi bir gelecek bekliyor. Ama işbirliği işte o özgüveni gerektiriyor, karşınızdaki güvenmeyi gerektiriyor, açıklığı gerektiriyor, kırılgan olabilmeyi gerektiriyor, agility'yi gerekiyorsa inandığınız birçok doğruyu hemen değiştirebilmeyi gerektiriyor. İşbirliği imkanlarını lütfen sunun. Hele ki böyle karşı güvene dayalı işbirliği imkanları yaratabiliyorsanız yine o connection'lar son derece değerli olacaktır. Dediğim gibi verim, inovasyon bir merkezde olmuyor, tek bir yerde olmuyor. Onun için dış dünyada, dış dünya derken illaki dünyadan bahsetmiyorum ama Türkiye'deki sistemler. Bir de rekabet lafı şey var. Ben kime karşı rekabet? Rekabetçiliği ben şöyle anlıyorum. Yüksek katma değeri olan işler. Um, ama bir rakip var. Rakiple işbirliği mi yapacağız? Kim o? Yani o dünyayla olan bağı kurmak son derece önemli. Sistemi gözden geçirmemek gerekiyor. Farklı olmaya cesaret etmek. Bir şeyi farklı yapabilmek. Benim bu koçluktaki ileri seviye diplomamı yaptığımdaki tezim KOBİ'lerin ikinci nesillerdeki işte koçluktan nasıl faydalanabilecekleri falandı ve karşıya çıkan şuydu. Esas sorun çocuk babasına yeni fikirle gelemiyor ki. Çalışan nasıl gelsin? Onun için yeni fikirlere açık olmak, cesaret gösterebilmek. Çünkü unutmayın, sizi yenilikçiliğe kapayan şeyler çok iyi hedefler aslında. Siz bazı şeyleri korumak için kendinize dün olanı aynen korumaya çalışıyorsunuz. Hangi değer yargılarınız orada sizin e, tehdit altındaysa onu fark etmeniz çok önemli. Onları fark etmezseniz şey gibi, o su topunu suya bastırmış gibi bastırın bastırın yenilikçi olacağız diye bir yerden sonra patlıyor. O maalesef e, ne kadar bastırırsa o kadar yukarı çıkıyor. E, Denemek. Bakın design thinking. Biraz önce bahsedildi. Benim Stanford'dan hocalarım D-Lab kurdular. Ve ürün üretimindeki design thinking'i bireysel hayatlara adapte ettiler. O balistik füzeler gibi işte konumu verdim, buradan yolladım, şaşmayacak. Yok. Tahmini bir hedefle yolluyorsunuz. Hayatta olduğu gibi uydudan aldığınız sinyallerle yolunuzu sürekli değiştirerek gidiyorsunuz. O zaman denemek ama denediğiniz zaman da hata yapmayı kabullenip o hatadan ders almak. Şimdi agility çok konuşuluyor Türkiye'de. Hem delegasyonun şu bu kadar zor olduğu hem de hatalara izin verilmeyen bir ortamda agility nasıl olacak? Bütün bunları bir araya getirdiğimde ortaya ne geliyor? Mentor olarak katılıyorum Mustafa Kemal hocamıza. Siz değişim elçilerisiniz. Hatta dönüşüm elçilerisiniz. Bu değişim dönüşümün önünde tabii ki engeller olacak.
Ve o engeller aslında çok iyi, düzgün amaçlara hizmet edecek. Bazı değerleri korumak için olacak. O değerleri tamamıyla hakkını vermezseniz, o değişimin önündeki engelleri tam olarak ortaya çıkarıp, onları dile getirip, onları çözümlemezseniz sizin yapacağınız bir itme olacaktır. Ona da mutlaka bir tepki gelecektir. Onun için mentor olarak siz süper kahramanlarsınız. Girin o şirketleri değiştirin, ülkemizin önünü açın. Çok gerçekçi bir iddia değil. Ama süper kahramanlar olarak girip oradaki karar vericilerin dünyaya biraz daha farklı bakmasına, bu farklı bakışa da özgüvenle bakmasına eğer destek olabiliyorsanız ne mutlu. Ve mentor olarak biz şunu söylüyoruz. Mentor olarak ne olur bir de kendinize böyle performans kriteri falan bilmem ne stresi de yaratmayın. Siz katalizör rolünüzü uygulayın. O değişim belki sizden, siz ortadan kaybolduktan sonra gelecektir. Siz oradaki o toplantınızda o konuya evet demeyecektir karşınızdaki. Ama belki üç vakte kadar siz ortadan kaybolduktan sonra belki esas faydaları görülecektir yaptığınız müdahalelerin. Onun için illakiden tuttum, başardım, değiştirdim. Biliyorum şimdi burada bir de şöyle bir şey var. Mentorlarda, koçlarda da aynı sıkıntı var. Sistemdeki diğer oyuncular kendi işlerini size yaptırmaya çalışıyorlar. İşte bakanlığın hedefleri var. Bakanlık o hedeflere ulaşmak için sizden destek almak istiyor. İş adamlarının hedefleri var. Onlar sizden destek almak istiyor. İşte oyunda bir sürü işte merkezler kuruluyor. Onların kendi iş modelleri sorgulanabilir. Onlar ne olacak? Gelecek var. U N D P, Avrupa Birliği, herkesin kendi hedefleri var. Ve siz bütün bu hedeflere hizmet eden bir oyuncu olarak oyunun içindesiniz. Peki sizin hedefiniz ne? Sizi bir mentor olmaya iten ne? Siz bir mentor olarak kimsiniz? Ne olur bu sorulara bir zaman ayırın. Sizi mentor olmaya iten ne? Siz mentorluktan ne bekliyorsunuz? Siz bir mentor olarak kimsiniz? Bu sorulara lütfen dürüstçe, güzelce kendi kendinize cevap verin. Ki bu sağdan soldan gelecek baskıların altında siz lütfen merkezinizi, hedefinizi, pusulanızı şaşırmadan en faydalı olacağınız, en iyi sonuçlara vesile olacağınız şekilde sistemin içinde rolünüzü oynayın. Galiba ben e, genel anlamda bunlara değinmek istiyorum. Sonra mentorlukla ilgili, bu projelerle ilgili veya dünyadaki uygulamalarla ilgili sorular gelirse e, onları alarak arzu ediyorsanız devam edelim. Çok teşekkür ediyorum bu imkanı sağladığınız için. Bütün e, paydaşlara müteşekkirim. Çok çok teşekkürler beni dinlediğiniz için.